Acı ilaçları görüyorsun. Bak. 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 Melemlere bak. Yağlara bak. Kremlere bak. Ba- bak, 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 bak hacı bak. Dur, bir şey değil bu hacı. Bak. Bak, bak. Bak. Sepete bak. Bunun beş on katında kullanmışsın. Hiçbir faydasını görmemişim. Hacı Ahmet, Allah senden razı olsun. Allah sana o ailenin, çocukların, işçilerin başına eksikliğini vermesin Hacı Ahmet. Sen bana bir krem gönderdin. Benim hayatımı değiştirdin. Batman'dan yedi doktor. Bitlis'ten iki yere gittim. Mardin'e üç yere. Diyarbakır'a on yedi on sekiz. Adana'da altı yedi yere gittim. Nevşehir'e gittim. Aksaray'a gittim. Antalya Rusya bir bayan, bayana gittim. Bir onlarca beyin cerrahına gittim. Beni ameliyat edecekler, ben kabul etmedim. Bu acılarla a geldim, sen bir krem gönderdin, Allah senden razı olsun.